Yaşadığımız dönem İslamiyet zor bir süreçten geçiyor. Müslümanlar sıkıntılı süreçlerden geçiyor. Müslümanlar namazlarından, hatta itikadi manada birçok problem içerisine düştükleri için, asıllarından uzaklaştıkları için ki İslam'ın özelliklerini çok fazla dillendiremiyoruz. Bir yere gittiğimiz zaman da evvela itikattan bahsediyorsun, namazdan bahsediyorsun vesaire derken bunu kaynıyor. Aslında İslamiyet'in hayatın her noktasına müdahil olduğunu hep ifade ediyoruz. Çünkü Allah Celle bu yeryüzünü yarattı, bütün her şeyi yarattı ama hususen yeryüzünden bahsediyoruz. Ve yeryüzünde mutlu bir hayatın da nasıl olacağını tabiri caizse bir anayasasını belirtti. Böyle olacak, böyle davranacaksınız. Bunlar benim hükümlerimdir. Eğer bunlar istenilen bu noktadaki efendim talepler yerine gelirse o zaman da mutlu olursunuz. Eğer gelmezse işte yeryüzünde bugün olduğu gibi fesat çıkacak. İnsanlar kendi sistemlerini koydukları müddetçe, kendi kendilerini yönetme arzusu içerisine girdikleri müddetçe hep savaş içerisinde olacaklardır. Bu bir hakikat.